Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Simge. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün sizlere Çanakkale türküsü nasıl çalınır onu göstereceğim. Öğrenmeye başlamadan önce türkümüz nasılmış gelin bir dinleyelim. Evet, başlayabiliriz. Görmüş olduğunuz sol üst köşeye notaları koyacağım. Oradan takibini sağlayabilirsiniz. Evet, donanıma baktığımızda ne diyor? Si bemol 2 ve 4 dörtlük. Si bemol 2 ne demek? Bağlamada si bemol 2'yi kullanacağız. 4 dörtlük ne demek? Bir ölçünün içerisinde 4 tane dörtlük olması demek. Yani şu şekilde. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Başta da bir vuruşluk esimiz var. Es, sol, la, la, la. Tekrar es, sol, la, la, la. 4 vuruşla tamamlamış oldum. Evet, ilk ölçümüzü çalmaya başlayabiliriz. Başta es var. Es, sol, la, la, la. Tekrar es, sol, la, la, la. Sol, ortadaki boş tel sol. Es, sol, la, la, la. Es, sol, la, la, la. Geldik ikinci ölçümüze. Sol, fa, sol, mi, mi, re. Yapalım. İnce sol. Sol, fa, sol, mi, mi, re. Sol, fa, sol, mi, mi, re. Burada da fa diyez 3 kullanıyorum. Fa diyez 3 neresi? Mi, fa, hemen yanı fa diyez 3 perdesi. Sol, fa, sol, mi, mi, Re, sol, fa, sol, mi, mi, re. Birinci ve ikinci ölçüyü birleştirecek olursam Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re. Tekrar Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re. Geldik üçüncü ölçümüze. Ne diyor? Mi, mi, fa, sol, mi, mi, re. Mi, mi, fa, sol, mi, mi, re. Yapalım tekrar. Mi, mi, fa, sol, mi, mi, re. Mi, mi, fa, sol, mi, mi, re. Geldik dördüncü ölçümüze. Re, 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 re. Üst, üst, alt, üst, alt, üst. İster bunu boş tel re olarak da alabiliriz. İster karar re olarak da alabiliriz. Karar re akoru nasıl basılıyordu? Mi ve la perdesi. La perdesine, sadece la perdesine basıyoruz. Mi'nin üzerindeki perde. Sadece la perdesine basıp bütün tellere vurarak re karar sesini elde ediyoruz. Re, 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 re. Re, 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 re. Şimdi en baştan dördüncü ölçünün sonuna kadar gelebiliriz. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 re. Tekrar Es. Evet, geldik 5. ölçümüze. Es, mi, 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 re. Tekrar Es, mi, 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 re. Es, mi, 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 re. Es. Dedik. Bakalım 6. ölçümüzde ne diyor? Re, mi, re, do, si, Do, re, mi bemol, re, do, si, do. Mi bemol de neresi? En baştaki perde mi bemol perdesi. Ama perdelerimizin her zaman dip kısmına basarsak daha temiz ses elde ederiz. Tekrar yapalım. Re, mi, re, do, si, do. Tekrar. Re, mi, re, do, si, do. Geldik 7. ölçümüze. Si, do, re, mi, re, do, si. Si, do, re, mi, re, do, si. Si bemol 2, do, re, mi bemol, re, do, si. Yapalım. Si, do, re, mi, re, do, si. Si, do, re, mi, re, do, si. Geldik bir sonraki ölçümüze. La, la, sol, si, do, re, mi. Evet, burada artık mi natürele geçtik. Bir daha yapalım. La, la, sol, si, do, re, mi. Tekrar. Bir sonraki ölçümüzde ne diyor? Do, do, si, si, la, la. Do, do, si, si, la, la. Tekrar. Do, do, si, si, la, la. Ve bir sonraki ölçümüze bakalım. La, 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 la. Tekrar. Tekrar. Evet, şimdi 5. ölçümüzden devam edip en sonuna kadar gelmeye çalışalım. Es, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, la, sol, si, do, re, mi, do, do, si, si, la, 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 la. Evet, bitirişteki la notalarında isterseniz düz la, isterseniz de karar la olarak kullanabilirsiniz. Karar la nasıldı? Mi ve la perdelerini aynı anda basıyoruz ve bütün tellere vurarak la karar sesini elde ediyoruz.
Evet, bu kısmı da çaldığımıza göre gelin en baştan sonuna kadar beraber çalalım. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 es, sol, la, la, la. Re, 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 es, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, la, sol, si, do, re, mi, do, do, si, si, la, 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 es. Evet, türkümüz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.